Açıldığımızdan itibaren altı atölye ve sergi alanımızdaki elli iki düzenekte Düzcelilere hizmet veriyoruz. Yaklaşık on beş bin ziyaretçimizi ağırladık. Ziyaretçilerimizin yaklaşık altı bin tanesiyle atölye etkinlikleri düzenledik. Yaklaşık otuz milyon liralık bir hibe sözleşmesi imzaladık TÜBİTAK'la. Yeni donanımlarımız gelecek. İnşallah Haziran ayı içinde bir bilim şenliği başvurusu yaptık. Oradan da alacağımız hibeyle Düzce'de büyük bir bilim şenliği düzenleyeceğiz. Düzce Bilim Merkezi bildiğiniz üzere bir yaşını doldurdu. Aslında ilk amacımız Düzce Bilim Merkezi'nin bilinirliğini arttırmaktı. on beş bin öğrencimizi ağırladık. Şu andaki özel bir projemizde seksen iki tane köy okulumuzu bütün öğrencilerini bilim merkezimizde ağırlıyoruz. Bilim merkezimiz beş bin altı yüz metre kapalı alan ve iki bin metrekarelik açık alanıyla çok büyük bir bilim merkezi. Bolu, Sakarya, Zonguldak gibi çevre illerimizden de okul gruplarımızı, öğrenci gruplarımızı ağırlıyoruz. Batı Karadeniz'deki tek bilim merkeziyiz. Buradaki amacımız merak duygusu uyandırmak insanlarda. Sergi alanını gezdikten sonra altı adet atölyemiz var üst katımızda. Bu altı atölyemizde keşif, robotik, uzay havacılık, temel bilimler, tasarım ve matematik atölyelerimizde çocuklar ilgi gruplarına göre bu atölyelere kayıt oluyorlar. Düzce Bilim Merkezi hafta içi her gün ziyarete açık. Okul gruplarımız telefon numaramızdan randevu alıyorlar. Sergi alanı ve atölye etkinliği düzenliyoruz. Bireysel olarak gelmek isteyenlere her saat açığız. Her yaştan bilime meraklı olan herkesi buraya bekliyoruz.
Bize kuzey. Mesela başka nasıl olabilir? Kutup yıldızı bize hangi karıncalar? Evet, sen bir şey söyleyecektin daha. Evet arkadaşlar, yapış. Kendi hazır.